Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenlerimle birlikte GTA 5'te araba yarışı yapacağız da göt gibi başladım. Hiçbir şey olmaz.
<laughs>
Fevzi abi elektrikli araba almış.
Yeter.
Elektrik.
Fevzi abi takımız
Oh.
Oo.
mafya falan yok.
Bu arada arkadaşlar yanımda Fevzi ve Yaşar var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Sen kimsin? Bu sarı kim? Sarı kim dedim sadece.
Fevzi abi hata yaptırdım.
Yazıklar olsun aga.
İyi iyi. Operasyon başarılı.
Yaşar. Yaşar bak kendine gel evlat.
Fevzi abi seni birinci yapıyoruz şu an.
Biz timiz. Biz timiz evlat.
Sakin ol.
Rahat ol. O haine uyma ve onu öldür.
Ben kimseden değilim adamım.
Bu niye hızlanmıyor?
Aga ben size nasıl yetişeceğim ki şimdi? Beni geride bıraktınız ama.
Bozuk araba. Hızlanmıyor.
Lanet olsun. Geliyorum oğlum.
Bekleyek Fevzi abi istersen.
Yazık aga, beni bekleyin. Çok geride kaldım.
Bekle bekle ağlamasın.
Lütfen ağlatmayın beni.
Zırlamaya başladım. Geliyor.
Benzinciye gelin benzinciye.
Benzinciye geleceğim şimdi.
Aa! <laughs>
O araba çok güzel ha.
Ne oluyor lan?
Bende kırmızısı var.
Bendeki araba nasıl bu arada? Ben arkadaşlar fazla bilmiyorum. Başlayayım beyler bu arada.
Leş gibi.
Oğlum arkadan vurmayın da bir. Lan bir çayır çimene girmeyek. Girmeyek. Bir girmeyek.
<laughs> Efsane vurdum arkada.
Ben şöyle devam edeyim yoluma.
<laughs> Efsane gittim.
<laughs>
Yaşar bir dakika. Serdar.
Ben devam edeyim şöyle yoluma.
Yaşar'ın tek gözü yok. Fevzi C'ye basıp baksana. <laughs> Tek gözle geliyor.
<laughs>
<laughs> Uzak dur benden lütfen.
Bir
Eyvallah adamım.
uzaylı uzak dur benden diyor.
Benim bu araba nasıl Yaşar?
Kanka yarışlarda kullanılmaz diye biliyorum.
Hiçbir bak ben sana vurmadım, vurmadım.
Leş gibi diyor leş.
Bak vallahi vurabilirdim, vurmadım.
Şu an duvara girdi sadece.
Nereye çıktık ya? Vallahi tren yoluna çıktım.
<laughs>
Fevzi abi bekle bekle.
Oğlum bekleyin lan, bundan sonra bittiniz.
Kaza yaptım.
İyi, iyi, iyi. Geliyorum oğlum.
Bekliyorum.
Bu arada arkadaşlar bundan sonra bir tur daha gireceğiz. Ve bu şekilde videomuzu bitireceğiz diyecektim, yanlış yere gitmemiş.
Hayır. <laughs>
Arkadaşlar biliyorsunuz işte Salih böyle hep sonuncu oluyor. Nob gibi arkalarda kalıyor ya.
Sizin lanet olası pislikler.
Onu bekliyoruz. Anca bunu bekliyoruz.
<laughs> Uzak durun benden.
İşimiz gücümüz yok gibi.
Bekleyin oğlum siz. Sen bir git hele. Sen çok oldun ha.
Ama bekliyoruz. Centilmenlik yapıyoruz. Ayıp.
<laughs> Yeter oğlum, bıktım sizden. Bak bak nasıl geçiyor.
Fevzi abi kaza yaptır ona.
Bulmama bile gerek yok Salih.
Oğlum benim araba gitmiyor. Keşke bunu almasaydım.
<laughs>
Fevzi yapma adamım. Biz ayrı kanaldanız.
Fevzi abinin arabayı T20 de yakalayamıyor ya.
Benim arabam güzel.
Fevzi'nin arabası iyiymiş bu arada.
Ama yarışlarda gitmez ki arabalar.
Hiçbir bilgim yok kanka.
Hızı en yüksek olana baktım seçtim. Ya nazar değdirdiniz aşağı uçtum.
Of, vallahi uçmadım, son anda direğe çarpıp hayatta kaldım. Hadi gelin lan noblar.
Birinciydim ben.
Sizi mi bekleyeceğim? Sabahtan beri bekliyoruz zaten sizi ya.
Yaşar operasyona başlıyoruz.
Hayır öyle bir şey yok.
Tamam.
Bu arada arkadaşlar Yaşar'a da video çekeceğiz. Yani GTA 5'te araba yarışı, onun da kanalını açıklamada ulaşabilirsiniz.
Gene aşağı uçtum.
Onu da izleyin diyecektim. Efsane bir takılma oldu. Tamam geldim. Meliodas bak. Prim yaptım sana bak kardeşim. Sakinsin değil mi?
Aslan.
<laughs> Yapma, hayır yapma. Hayır. Uzak.
Ya ibnelik yapıyorsun ama.
<laughs>
<laughs> Özür dilerim adamım.
Çarpmıyorum, yanından geçiyorum.
<laughs> Uçtum.
Uçtun tamam. Sana sallar mıyım şimdi ben?
Yaşar dur biraz daha prim yapacağım.
Az kaldı. 10 checkpoint kaldı.
Primini yapacağım dur.
Hayır adamım umurumda değilsin.
Fevzi'yi bekleyelim mi biraz? Çok geride kaldı.
Az kaldı da.
Ya ne biçim yol açtınız lan?
Lanet olsun. Fevzi sen niye bu kadar geride kaldın?
Araba düzgün gitmiyor. Çok kayıyor.
Oğlum <laughs> hani çok o kadar hızlı alırsan olacağı bu. Yaklaştığında gidelim Yaşar.
F'ye bastım.
Birinci olmasın bari.
Bekle bekle, ben F'ye bastım arabayı düzgün.
Yeter gel. Tamam Yaşar yaklaştı, bas kanka. Ona mı biz de
<laughs>
Gelsin ya, gelsin gelsin.
birinciliği vereceğiz? Kanka geçen video girişimimizi hatırlamıyor musun? Arkadaşlar geçen video çekmeye çalıştık. Bekledik haini. Gitti birinci oldu. Ama maalesef o videoyu atamadık. Ağlasın.
Gene çarptım.
Yapma adamım. Hayır, checkpoint alabilecek miyim?
Nereden gidiyorsun? Tamam.
Vallahi aldım.
Fevzi abi ikincisin.
Aldım oğlum, aldım.
Güzel.
Yok yok, şuradan gelir ya.
Vallahi alıyorum. <laughs> Yaşar kenardan gide gide aldım. Bırak beni. Oo.
Sana salacağım zaten.
Eyvallah adamım. Fevzi Nobu sonuncu olsun. Her şey sizin için arkadaşlar. Like atın lütfen. <laughs> Birinci bitirdim.
Şu an elimi gazdan çektim.
Fevzi Nobu nerede kalmış Allah bilir.
Geldi ki.
Aha. Neyse arkadaşlar ilk turumuzu bitirdik. Şimdi arkadaşlar
Motor açın lan.
Eksiydi kanka.
biz diğer turumuza geçelim. Orada geldiğimizde tekrardan devam ederiz. Evet arkadaşlar şu an ikinci turumuza geçtik de üçümüz aynı araba mı aldık cidden?
Aha.
Bir dakika. Harbi aynı mı? Aa, harbi aynı.
Cidden. Oğlum hepimiz aynı araba almışız.
Ya Fevzi abiminki değişik.
Vurma lan.
Of. Git lan buradan.
Arkadaşlar yanlışlıkla aldım ben bu arabayı ya.
Vurma lan.
Vallahi arkadaşlar saniye yetmedi.
Gri olan benim.
Tam alamadık. Da zaten biz çarpıştık. Yaşar geliyor arkanda, durdur onu. <laughs> Salak. Normal arabaya çarptı.
<laughs> Ya önümde duruyor ya.
<laughs> Önümde duruyor diyor, koskocaman yolda nasıl çarptın Fevzi?
Oğlum araba gitmiyor lan resmen.
Of ben de çarptım Fevzi sana laf edip.
Trafikte yarışıyor şu an.
Oğlum oha.
<laughs>
<laughs> Ne yapıyorsun? Bekle oğlum sen.
Trafikte yarış dediğim böyle olur.
Uf var ya.
Neredeler ya?
Kanka.
Çarpı çarpı geliyoruz. Kafama trafik direğini şurdu ya.
<laughs> Fevzi uzaktır benden. Bak zaten araba dönmüyor. Arkadaşlar saniye bitti. Allah bilir nasıl arabalar aldık. <laughs> Biz Fevzi ile...
Arkadaşlar şunların elinden şu arabaları alın ya.
<laughs> Lan dur dur.
Şöyle dolu be.
<laughs>
Z'ye basıp göstersene Salih.
Oğlum sen nerenin? Ne oldu Yaşar?
Ya.
Z'ye basıp göstersenize. T neredesiniz?
Kanka bakayım. Bayağı ileridesin sen kanka. Niye öyle oldu?
Ya bu niye kayıyor?
<laughs> Yaşar.
Niye böyle oldu?
<laughs>
He.
Fevzi'yi görsen var ya her yere çarpıyor.
Çok kayıyor bu.
Yaşar biraz yavaşla kanka, durdur bunu. Sonuncuyum ben.
Ben bekleyeceğim ben ikiniz de.
Oo.
Gitmeyin ha, durun.
Tamamdır. Lan Fevzi dursana.
Niye? Çarpman için mi?
Yanımda durur ya, yaklaştınız.
Oğlum.
Hadi Feyzam kaza yaptı.
Oğlum araba efsane kayıyor Fevzi. Aldığımız arabaya bak ya. Saniye
Ama benim
Aynen.
kalmadı ki.
arabadaki benim adam dans bile ediyor lan içinde siz beklerken.
Neyse geliyoruz geliyoruz. <laughs>
Bak hızlı geliyorsunuz, ibnelik
Oo.
Ya
yapmayın.
Bende bir iki takıldı.
bu yaptığınız nedir biliyor musunuz?
Ama ben bir şey yapmadım ki. Siz bu durmanız
Ben de bir şey yapmadım.
<laughs> Kes lan.
lazım. Siz gittiniz.
Bir şey yapmadım diyor, çarptı gitti.
Çarptım mı cidden bende dondu lan. Bir takıldı bende.
Oğlum bekledik, hep hızlı gelip geçtiniz lan, adamlık mı bu?
Oha. Girdik. <laughs> Yaşar
<laughs>
Feyza ben sana bir şey yapmadım, yapmadım.
Reis olmasa var ya. <laughs> Arkadaşlar ben yine yılanladım vallahi, geçtim onları.
Salih çarptı.
Aha finish. Aa bitirmiş lan bu.
Arkadaşlar böyle bekliyoruz işte, ibnelik yapıyorlar bak, görüyorsunuz değil mi?
Geç kardeşim, sen bunu hak ettin Yaşar, geç. Lan lanet olsun, sana salmıştım. Neden beni ittin?
Hayır adamım, seni ittim.
<laughs> İyi ya, burada da birinci olduk. İki el birinci olduk da arkadaşlar, yani Yaşar durmasa tabii birinci olamazdık. Yani burada illa birinci olmak için oynamıyoruz.
Yok.
Eğlenmek için oynadık. Ve Fevzi Nobo yine sonuncu oldu.
Motor aç, motor.
Hop bak, seni böyle sallayıp fırlattım Fevzi, gördün değil mi?
Motor aç bana motor. Tipe bak tipe.
<laughs> Tipimle dalga geçme. Neyse arkadaşlar, bir dahakine Fevzi'nin dediği gibi motor yapmaya çalışacağız.
<laughs>
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bay bay.